Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sandbox'tayız. Sandbox'ta yeni bir etkinlik oldu ve bu etkinlik iki yüz sand kazanma şansıyla beraber bir tane haritamızı yarısına kadar oynayıp yarısını oynadıktan sonra Twitter etkinliğimize gelip Twitter etkinliğini ekran görüntümüzü attıktan sonra buradan form kısmına tıklayacağız. Form kısmına tıkladıktan sonra bize Twitter linkimizi, oyun ismimizi, oyundaki e-mailimizi ve oyundaki cüzdan adresimizi soracak. Oyundaki cüzdan adresimiz ise profil kısmına gelince buraya para yolladığın zaman bana gelecek. Yani oyun yolladığı zaman bana gelmiş olacak. Haberiniz olsun. Ondan sonra buradaki haritaya girmek içinse alfa kısmına geliyoruz. Alfa kısmına geldikten sonra iki tane açık bir yer olacak. Alpha Lobby ve Hidden Village diye bir yer. Buraya tıklıyoruz ve play yapıyoruz. Bizim haritamız burada. Hidden'e girmiş olduk şu anlık. Görevimiz aslında hazır. Görmüş olduğunuz gibi şu abimizden bizden istiyor ve biz de şu an bu şartları sağlıyoruz. Güzel bir ağacın üzerinde ekran görüntümüzü alabiliriz. Yani istediğiniz yerde alabilirsiniz. Ben videoyu böyle bir yerde bitirmek istediğim için buraya geldim. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.